Merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Hatice Arslantaş. Ağustos ayı ilk kolisiyle sizlerle beraber e, kolimi size tanıtmak istiyorum. İki kolim var. İlk üsttekini yine çekilişten kazandım. Benim de size e, bir çekilişim var. Elimdeki olan ürünlerden inşallah size çekiliş yapıp göndermek istiyorum. Öncelikle e, müdürümüz Arife Hanım e, gönderdiği banyo köpüğü sürpriz hediyeydi bu. Kendisi bunu dilemiş. Çok güzel bir kokusu var. Denemek isteyenlere tavsiye ederim arkadaşlar. Ve kendi hesabından gönderdiği için de bir adet de e, at kestanesi balsam bulunmakta. Kargo sıfırlama ürünü olarak geliyor. Çok güzel bir ekibimiz var. Bizimle beraber olmak istiyorsanız eğer yorumlardan bana yazabilirsiniz. Açıklama bölümüne link bırakacağım arkadaşlar. Oradan da ulaşabilirsiniz. Bu ayki kolimde benim bir adet özel e, tasarım yapılmış aslında. E, bu şekilde üçlü aksesuar setimiz var. Sadece yirmi lira. E, bunu kaçırmayın arkadaşlar. Sadece kirpik kıvırma aletiyle e, fiyatına gelecek bir ürün. Allık fırçası, allık ve pudra fırçası ve iki taraflı aynamız var. Çok şık bir kutusu var. Çantasıyla beraber gelmiyor. Bilmeyenler için söylemiş bulunayım. Yeni çıkan Blips parfümümüz siparişti bana. Vücut losyonuyla beraber. Evimin vazgeçilmesi paskires sökücüm. Banyomda kullanıyorum. Fısfıslı bir şişem var. E, duşakabin camlarında çok etkili oluyor. Hem kokusu da az. İnsanı sıkamıyor. Herkese tavsiye ederim. Bir adet ekstrem e, maskaram var arkadaşlar. Bu da siparişti. Bir adet tüy dökücü kremim var. E, bundan da çok memnunum. Kullanmak isteyenlere gerçekten tavsiye ederim. Bir şans verin bu ürüne. Bir adet de e, aloe veralı diş macunum var arkadaşlar. Bu ay ben iki adet bu şekilde bir Ağustos bir Eylül olmak şekilde e, katalog sipariş verdim. Şimdi sizin e, vereceğim ürünler, elimde olan ürünlerden e, size yapacağım çekilişimi de göstereyim. Bir adet bu şekilde el kremim var. Kokusu çok güzel. Ben Naturalle'nin zeytinyağlısını çok beğeniyordum ama e, bu okyanus esintili de çok güzel. Bir adet bundan göndereceğim. Bir adet dudak peelingim var.
Bir adet e, misvaklı diş macunumun e, testeri vardı elimde. Yani seyahat boy. Evimde de kullanıyorum. Çok memnun kalacağınızı umuyorum. Bir adet ojemiz var. Cilt bakım ürünü olarak elimde şu şekilde Doktor Cevdet Tuna'nın White Cornet serisinin e, bir testeri vardı. Sabunuyla birlikte e, gönderiyorum. Denemiş olur arkadaşımız. Bir adet V F X fondötenimizin testeri var. Erkek parfüm testeri vardı elimde. Monsia'nın. Güzel kokuyor bence. Yani herkesin koku zevki farklı olabilir tabii ki ama bir adet de bundan gönderiyorum fikir sahibi olması adına. Bir de bizim kahvelerimiz var. Tahıllı ve hindiba kahvelerimiz. E, şase olarak elimde vardı. Birer tane de bunlardan koydum. Ay sonuna kadar birkaç ürün daha ekleyebilirim belki. Şu an elimde olan ürünler bunlar. Sizin de e, kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, e, yorumlara sadece katıldım değil de farmasiyle alakalı işte çok memnun kaldığınız ürünleri bana önerebilirsiniz. İşte bu ürün de çok güzel, ben çok memnunum deyip e, yorum okuyan arkadaşlarımıza da fikir olmuş olur. E, hiç farmasiyle alakası olmayan, hiçbir ürünü bilmiyor olan arkadaşlarımız da merak ettiği ürünleri yazabilirler. Videomu da beğenin arkadaşlar. E, kazanan arkadaşımızı da ay sonunda açıklayacağım kanalımda inşallah. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.